Dede, biz geldik.
Dede!
Oo, hoş geldiniz benim güzel torunlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kahvaltı ettiniz mi bakalım?
Evet dede.
Peki dişlerinizi fırçaladınız mı?
Fırçaladık. Bak.
<laughs> Aferin benim güzel kuzularım.
Yeni bir oyuncak mı yapıyorsun dede?
Evet İpekçiğim.
Benim olabilir mi dede? Lütfen, lütfen.
Durun bakalım. Evet, yeni bir oyuncak yapıyorum ama bu oyuncak arkadaşınız Ege için.
Ege için mi?
Evet.
Aa, şimdi hatırladım. Bugün Ege'nin doğum günü.
Biz ona hediye almadık. Hemen annemleri arayalım. Ege'ye hediye almaya gidelim abla.
Annemler çalışıyor Can. Evde yoklar.
Peki ne yapacağız şimdi?
Ah benim güzel torunlarım. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Sevdiklerimizi mutlu etmek için onlara pahalı hediyeler almamız gerekmez. Hatta kendi emeğimizle bir şeyler yaparsak bu onları daha çok mutlu eder.
İyi ama dede, biz ne yapabiliriz ki?
Geçin bakalım şu masaya.
Anladım. Resim yapacağız.
Dede, bu harika bir fikir.
O halde işe koyulun ve arkadaşınız Ege için güzel resimler yapın.
Yaşasın!
Yaşasın.
Unutmayın çocuklar, renklerin güzelleştiremeyeceği bir gün yoktur.
Aa, bize öğrettiğin şarkı da öyle söylüyordu dede.
Öyleyse şarkımızı söyleyelim. Hep birlikte.
Bir sarı güneş, bir yeşil yaprak, bir kırmızı çiçek gülümsetecek. Bembeyaz bulutlar, masmavi deniz, karda ayak izimiz gülümsetecek. Renklerle güzel dünya, renklerle güzel yarın. Onları sevip koruyalım, mutluluğa kanat açalım. Renklerle güzel dünya, renklerle güzel yarın.
Onları sevip koruyalım, mutluluğa kanat açalım.